Arkadaşlar yeni bir seriye başlamış olabiliriz. Arkadaşlar bugün bu seri yani M V P Emirali paralel dünyaya düşerse ne olur onları göreceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Ah, bismillah. Ne, ne, nere, nereye getirdiniz bizi ya? Ya ben en son tuvalet mi yapıyordum? Bıkınıyordum ya. Ne oldu? Çiftlik ne alaka? Çiftlik ne alaka? Neyse. Bu ne? Morty yok, Morty. Bunu biliyor musun? Hazır. Aha. Bu ne? Aha balon. Morty. Sen de gel Morty. Morty beni yalnız bırakma. Morty. Morty Allah sana bildiği gibi yapsın. Ben arkadaşlar yardım edeyim, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ee, bu sallanıyor. Yardım edin. Bu sallanıyor. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Morty benimle birlikte gel dedim ulan. Havada uçuyorsun havalı gibi. Kesin orada bir şey var senin zaten. Ya Allah aşkına bir git ya. Bu, bu, bu ne? Burada ne yapıyorsun? Neyse. Aha burada merdiven var. Merdiven ne yapıyor? Buraya getir. İneyim bari. Aa! Bu ne? Bu bilerek düşüttürdü. Biliyorsun, biliyoruz bunu. Bu bilerek düşüttürdü. Bu ne yapıyorsunuz ya? Çubuk adam ne arıyor? Buraya böyle ne olmuş ya? Buraya böyle bu. Bir sürü var ondan. Ha gölgem. Kardeşim kayarsın. Kardeşim kayarsın. Ya ben sana anlatırken ben kaydım be kardeşim. Ya Allah aşkına.
Evet arkadaşlar, siz hiçbir şey görmediniz. Neyse. Biraz daha ileri gitseymişim ölecekmişim. Şizentor. Gel sana, gel bir tane iki tane kaleye getireyim ben sana. Futbol maçı yapalım burada. Olur mu? Bak tam alan geliş. <gasps> Ya yoktur bir şey burada ya. Sen yalandan yapıyorsun. Aa! Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Pert olduktan sonra yine pert olmaya gidiyoruz. Bu ne ya? Bunun içinde bir şey var mı? Bu ne? Bu kalk. Bu ne? Neyse. He, buradan zıplıyorsun. Bir şey zıplatıyorsun ama kime acaba? Beni değil zaten. Başıma gelecek kalmadı. Bunun içine giremiyorum ki. Neyse. Burada ne diyor? Toplam oyuncu katıldı. beş bin üç yüz beş sunucu arandı. on dört saat on bir dakika elli saniye. Ne demek istiyor? Burada değişik değişik şeyler oluyor arkadaşlar. İnşallah böyle bir yere düşmezsiniz. Bu yer Backrooms'tan beter arkadaşlar yani. İnşallah düşmezsiniz. Başka bir yerde insanlar Rusça, İngilizce muhabbet ediyorlar. Biz burada Türkçe takılıyoruz. Belki de şu an tek Türk benim. Dur. Ne oluyor ya? Neyse evet arkadaşlar. Çıkmaya devam ediyoruz. Bacağım yoruldu ama. Devam edeceğiz. Dur şuraya da çıkayım. Alo, yukarıda birisi var mı? Ne kadar kaldı? Ya ben burada atlasam olmaz mı ya? Ya aşağı inemem. Ya ben burada atlayayım. Aa! En tepeden atlasaydım daha iyiymiş be kardeşim. Bu ne ya? Of.
Oo, oo. Oraya çıkayım en azından ne kadar yüksek olduğunu. Önüne baksana be kardeşim. Burası delinmiş arkadaşlar. Birisi A F K kalıyor. İnşallah siz üçünüz bilerek yapmışsınızdır. Neyse. Çıkayım. Bu ne ya? Yan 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 yan. <clears throat> Neyse çıkalım. Da burası ne uzunmuş. Bina nerede ki? Aha bina burada. İşte. Neyse arkadaşlar biz onlara bakmayalım. Devam edelim. Ulan insan bir ekmek arası köfte verir. En azından bu ne? Hiçbir şey yok. Arkadaşlar birisi gelsin beni şuraya çıkarsın ya. Burası en fazla ne kadar yüksek olabilir ki? Atlayayım gitsin birazdan bitir. Alın işte bakın. Dur dur. Düşmek zorundayız vallahi billahi bundan kaçış yok. Aa, kafam başım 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 dönüyor. Başım başım başım. Ah, şu bana bir şeyler.